Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Kutlu olsun ve bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
AK Parti bu ülke insanının aklından ve vicdanından doğmuştur.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan her ferdin partisidir AK Parti.
AK Parti'nin mayasını millet atmıştır. AK Parti'nin hamurunu millet yoğurmuştur. AK Parti'nin kumaşını millet dokumuştur. Bu yüzden çabalarımızın semeresi, başarılarımızın bereketi ülkemize ve milletimize aittir.